Merhaba arkadaşlar. Asil'in dünyasına hoş geldiniz. Birlikte eğlenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Evet, merhaba çocuklar. Biz canlı yayınımızdan sonra video çekmeye karar verdik. Asil ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bakayım bir ne yaptığına. Asil bunlar ne? Sen burayı kazmadın ama hadi kazalım. Bak Merve kazıyor. Gel. Bak Merve kazıyor, gördün mü? Merve kazıyor. Aa! Anneanne size yardım etti.
Hadi doldurun.
Haydi toprak zamanı. Aa, bu toprakların içinden bir şeyler çıkıyor Asil. Asil bir şeyler çıkıyor. Ne bunlar?
Ayı. Ayı.
Vız, arı mı çıkıyor? Asil?
Kum.
Arı çıkmadı ki. Ne çıktı? Belki solucan bulabiliriz burada. Merve solucan görüyor musun? Görürsen haber ver bize.
Kum.
Solucanı çekelim.
Kum.
Kum. Hadi onun içine doldurun. Hadi doldurun. Al Merve sen de. Aa! İnanmıyorum. Burada neler çıktı Asil? Yapraklı. Ay yavaş yavaş anneciğim bana vuruyordun ya. Asil tamam, anneanne kazdı. Bak. Bir çiçeğin kökü çıkmış.
Hayır.
Hayır tamam bıraktım.
Bırak.
Bıraktım annem. Evet. Asil toprak oynamayı çok seviyor. Bugün çok şanslı. Merve ablasını çok özledi Asil. Asil kimle oynuyorsun sen? He? Asil. Anneciğim kimle oynadığını söyler misin? Çok merak ettim. Neydi ablanın adı? Asil miydi? Asil sen olmayasın. He? Hadi kazalım. Hadi gel. Hadi ben de kazmak istiyorum. Bana da kürek ver Asil. Arkandaki küreği bana verir misiniz? Tamam sen arkandaki küreği al o zaman. Teşekkür ederim anneciğim. Şu küreği alabilirsin. Evet. Hadi kazalım beraber. Bakalım en çok toprağı kim alacak?
Bebek.
Wow.
Bebek.
Bebek kürek mi yapacaksın? Peki. Bunları oraya mı döküyoruz?
Tamam.
Tamam. Onu buraya getir bence Merve ablası sen. Evet onu buraya getir. He.
Git.
Getir.
Bak.
Merve de bakayım Asil. De bakayım. Mer Asil niye utandın? Asil hep sayıklıyordu Merve ablasını. Bugün utandı. Asil hadi dolduruyoruz biz. En çok biz dolduracağız galiba. Oo, çok doldurduk. Çok kum oldu Merve, görüyor musun? Asil o ne? Taş mı? Kum doldurmayacak mıydık oğlum? Taş mı koyalım bir de? Asil.
Kum.
Kum. Kum koyalım evet. Ay hiç buradan böcek çıkmadı. Çok ilginç baksanıza. Neden buradan hiç böcek çıkmadı bugün?
Asil hiç böcek yok. Aa. Burada bir yuva var. Yılan yuvası mı acaba? Asil.
Azan.
Aslan yuvası mı? Oğlum burada aslanın ne işi var ya? Şaşkın mısın sen? Şaşkın mısın Asil?
Toprak.
Toprak. Aslan yuvası değil ama yılan yuvasına benziyor Merve sence? Yılan yuvası değil mi? Bence öyle. Ya da sincaplar da yapmış olabilir. Burada çok sincap var değil mi Asil? Ama şimdi sincaplar uyuyor sanırım. Aa, hiç solucan da çıkmadı. Aa, kürek.
Kuyek.
Ne dolduruyorsun anneciğim? Aa, Merve abla düzeltti gördün mü? Hadi dök. Aferin sana. Aferin sana. Harika. Aa Asil sana bir şey söyleyeyim mi?
Tamam.
Bunun içine doldurup da ters çevirirseniz eğer bence aynısı çıkar, ıslak çünkü. Bence Merve abla sana yardım edebilir. Öyle dolmaz ki.
Bak.
Merviş göstersin sana. Bak öyle dolduracak. Evet. <gasps> Çok heyecanlıyım. Kale yapacağız. Kale yapacağız.
Kendi.
Elinize de doldurabilirsiniz. Yıkarsınız sonra.
Ak.
Ama şimdi olmaz. Dur biraz bastıracağız. İçini doldurmamız lazım. İyi tamam dene ama olmayacak.
Dene.
Dene anneciğim tamam. Dene. Çek şimdi. Bak. Olmadı gördün mü? Onu evet Merve doğru söylüyor. Ağzına kadar doldurmamız lazım Asil.
Kuyek.
Kürek burada. Heh, ay Merve aldı. Evet bak Asil. Asilcim onun içine dolduralım tamamen. Doldur kuzum. Oo, ne yapıyorsun Asil? O öyle sabaha kadar dolmaz gibi Asilcim ya. Allah Allah Allah. Ay ay Merve abla hepsini dışarı döktü içine dökeyim derken. <laughs> Çok komik.
Dene.
Dene. Dene ama olmaz bebeğim, deneme bence şimdi.
Olmaz.
Olmaz evet. Bak olmadı gördün mü?
Bak bunu koyalım içine.
Bak şöyle de yapabiliriz, bir alabilir miyim? Ha gayret, ha gayret Merve. Allah Merve her yerini <laughs> toprak yaptı ya. Bakın şöyle yapacağız. Allah'ım kirlenmek güzeldir. Toprağı ellesenize. Ha? Şimdi biraz daha dolduralım içini. Evet yardım edin. Yardım edin. Evet tamam taşa gerek yok. Annem taşla olur mu o iş? Hazır mıyız? Şurayı boşaltıyoruz şimdi. Hazır mıyız? Bir, iki, kendi.
Kendi.
Tamam. Bir, iki, üç. Dur Asil. Dur annem.
Aa, Merve. Aa, biraz yıkık dökük oldu ama. Ay, ellerime bakın. Ellerim çamur oldu Asil. Olamaz. Sileyim tamam. Yıkayacağım ama toprak oynuyorum şu anda. Çok eğlenceli. Kulemiz ne oldu bizim? Ne oldu kulemiz ya? Yıkıldı. <gasps> Asil kulemizi bozdun. Asil dayını da çağır hadi, dayı da gelsin bizle oynamaya. Dayısı sen de gel bizimle kum oynamaya. Ne yaptın Asil? E ne oldu bizim kulemiz? Merve bundan bir tane daha vardı büyük, gördün mü onu? Hmm, oyuncakların içinde galiba, içeride. Asil bir bay bay yapar mısın?
Bye bye.
Bana bakarak bay bay yapman lazım.
Bye bye.
Öpücük. Öpücük. Görüşürüz.